Evet arkadaşlar. Çizmelerimizi giyelim. Bahçe işlerine devam edelim. Eyvallah. Bu çizmeler de çok ağır. Bunların iyileri var, hafifleri. Onlardan almak lazım. Şimdi bahçemizin neresi kalmıştı? Bahçemizin şu görünen orta yer komple sürdük. Bitirdik arkadaşlar. Daha sonra bu orta alan, orta alanı komple sürüp bitirdik arkadaşlar. Ondan sonra da şimdi şu kısmı süreceğiz. Daha sonra da kümesin arkasındaki meyve ağaçlarımızın orayı süreceğiz inşallah. Şimdi makinemizi şuradan çıkarmakla başlayalım işe. Evet. Şimdi şu kısımdan başlamamız lazım. Anne ne yapıyorsun?
Oğlum köpekleri. Sokak köpeklerin kemikleri, etleri.
He.
Heh, onlar,
Onları, onları oradan al da oraya şuraları.
onlar gidecek şimdi. Tamam giderken götür.
Şuradan başlayalım arkadaşlar. Orayı sürmeyeyim anne, değil mi?
Efendim?
Orayı sürmeyeyim, orası sert dursun.
Dursun.
Ocağın etrafı.
Ne oğlum, iş yapıyoruz, bir şey yapıyoruz.
Ee, baba şu ocağın etrafını sürmeyin. Şu tarafı sürün, burası sert var. Salkım söğütün dibini, salkım söğütün dibini de sürmeyeyim.
Ne canım orası çek
Kökü çıkıyor.
Yok yok.
Şu tarafa. Evet, sürme. Oranın toprağını yumuşatacağım. Şeyi.
O kemikler nereden geldi?
Şimdi ben de
Niye diyorsun?
Ya köpeklerine götürecek ya tamam işte. Bunlara kaynadı ya bunlar.
Salkım soğutun çok biraz şey tutma. Çilli su.
Şuraya bu tel değil de kablolu teller var ya bakır. Ondan salak ya bu tel. Evet.
Uh, iki torba.
Ha.
Yordu bunlar bizi.
Benzini var değil mi baba?
O temizlendi
Ne?
Benzini var değil mi?
Tam şu oturağı nereye koyayım?
Anlamadım ki.
Benzini var değil mi diyorum içinde?
Var var yeter herhalde. Çok doldurmuş. Bağ komple sürdüm tutarım.
Bu odunun da işi bitti.
Cikleyi çek. Git cikleyi git hemen git. Hadi.
Evet arkadaşlar. Burası da dört dörtlük oldu. Şimdi ortada bulunan ağaç gilaburu ağacımız. Buradaki erik ağacımız. Bu erik ağacını salkım söğütten önce dikmiştik. Salkım söğüt üstünü kapattığı için bu erik ağacımızı Şubat, Mart ayı gibi söküp bu taraf bahçemize alacağız. Oradaki gilaburu ağacının aynı hizadan on beş yirmi tane daha gilaburu ağacı dikeceğiz buraya. Şimdi makinemizi çıkartıp diğer kümesin oradaki olduğu bahçe bölümüne geçeceğiz. Hadi görüşürüz. Evet, makinemizi çalıştırdık. Şimdiki burada bulunan beş tane meyve ağacı var. Onların etrafını güzelce sürelim bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Burası da bitti. on yedi dakika olmuş. Orası da yirmi dakika oldu. Şimdi makinemizi temizleyip bıçaklarını güzelce yıkayıp yerine kaldıracağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi de makinemizi güzelce yıkayıp temizleyip kaldıracağız. Tutayım mı Cem Atlas? Hayır.
Evet arkadaşlar. Makinemizi de yıkadık. Ayaklarının üstünün tozunu da aldık. Şurada kalmış. Şurada şurada kalmış. Evet. Makinemiz artık kışın uyumak için hazır. İlkbahara kadar. Belki arada bir şöyle hava güneşli, yağmurlu, güzel bir hava olursa Kışın aralarda öyle bir antrenman için makinemizi çalıştırabiliriz. Burada da çim biçme makinemiz var. Kompresörümüz yukarıda. Onları da indireceğiz. Şimdi bu makineyi nasıl etsek de burayı açsak diye düşünüyorum da. Efendim, efendim onu da şu taraf başa koyabiliriz. Evet. Bugünkü bağ bahçe işleri videomuz bu kadardı. Hemen hemen yirmi dakika orası sürdü. on dakika orası sürdü. Yarım saatte. Yani dört bin metrekare yer arkadaşlar. dört parsel. Bunun beş yüz metresi çime gitse, eve gitse, geriye kalan toprak alan üç bin metrekare yeri iki günde bitirdik. Evet. Çamları sür, etrafını sürmedim çünkü çamları makine çok köklerine yakın girdiği için cesaret etmedim. Yani bu sene çamları sürmeyeceğim, çapalayacağım el çapasıyla. Yavaş yavaş antrenman olur. Durum şekil böyle. Bundan sonra günlük vlog şeklinde videolar gelecek. Günlük sabahtan gelip akşama kadar ne iş yaptıysam, ne yemek yapıp yediysem, ne kahvaltı yaptıysam hep beraber yapacağız, yiyeceğiz. Bundan sonraki videolar vlog şeklinde gelecek arkadaşlar. Artık kış geliyor. Sobamız da yanıyor. Fırında yemekler yaparız. Soba üstünde yemekler yaparız. Mangallar yakarız. İnşallah. Allah'ım olmayanı da versin inşallah. Bu şekil günlük vlog videolarla devam edeceğiz. Tavuklarımızı, civcivlerimizi çoğaltmaya başlayacağız. Civcivlerimizi bakıp büyüteceğiz. Yarkalarımız olacak. Yarkaları bakıp büyüteceğiz. İlkbahara kadar içeride bulunan altı tane kafesi, içeriye belki yedek bir tane de kafes yapabiliriz. Ya bir tane ya iki tane. Çünkü boş alanımız var arkadaşlar. İçerisine kadar dolu, dolu oldu. Kışın o kadar sıcak olur. Soba da kurmayacağız. Evet, şu alanlara efendim, şu karşıdaki alana böyle iki tane iki iki kafesler yapabiliriz. Şimdilik durum vaziyet böyle. Herkese hayırlı günler diliyorum. Videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.